Doğru orantı çalışma kağıdı. Birinci soru. İki doğru orantılı değişen çokluk hakkında ne söylenebilir? Doğru orantılı değişen çokluklardan biri artarken diğeri de artıyorsa, biri azalırken diğeri de azalıyorsa, şimdi elimizde iki çokluk var. Biri artarken diğeri de artıyorsa, biri azalırken diğeri de azalıyorsa doğru orantılı olabilir. Bir şartı daha sağlamamız gerekiyor. Her artan iki çokluk doğru orantılı değildir. Veya azalan iki çokluk doğru orantılı değildir. Bu iki çokluğun bölümleri asla değişmez. A ile B doğru orantılı ise A artarsa B de artıyordur. A azalırsa B de azalıyordur. Ama burada en kritik nokta bunların birbirine bölümleri asla değişmez. Sürekli aynı sabit sonucu verir. Doğru orantılı çoklukların birbirine bölümleri asla değişmez. Genelde de bu A bölü B eşittir K biçiminde gösterilir. Doğru orantılı çoklukların grafikleri hakkında da konuşacak olursak dümdüz şu şekilde bir doğrudur. X artarken x, y dersek, x artıyorken y değerleri de artar eşlenir. Doğru orantı grafiği bu şekilde. Aklımızda kalması gereken en önemli kısmı doğru orantılı çoklukların birbirlerine bölümlerinin sonucu asla değişmez. Sayılar büyümesine veya küçülmesine rağmen. Artık bu konuştuklarımızın uygulamalarına başlıyoruz ikinci soru itibariyle. İkinci soruda A ile B doğru orantılıdır. Buna göre A 12 iken B 20 ise B 30 iken A kaçtır? A ile B doğru orantılı çokluklarsa A'nın B'ye bölümünün sonucu hep aynı sabit sonucu verir.
A 12 iken B 20 ise buradaki A bölü B 12 bölü 20'dir. B 30 iken A kaçtır? Burada A bölü B 12 bölü 20'yi verdiyse burada da A bölü B aynı sonucu vermelidir. O yüzden A bölü B'yi 30 verdiği için ikisinin birbirlerine bölümleri doğru orantılıysa asla değişmez. Burada arttırmamızla sonuçlar değişmeyecek. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 20A eşittir 360, A eşittir 18 olarak. Üçüncü soruya geçersek A eksi 2 ile B artı 5 doğru orantılıdır. Bize birbirine bölümleri asla değişmeyecek olan iki ifadeyi verdi. A eksi 2 bölü B artı 5 sabittir. Buradaki sayıların değişmesine rağmen bunların birbirine bölümü değişmez. A 8 iken, yani getirip şuraya 8 koyarsak 6 bölü B 4 ise B yerine 4 koyarsak 9. Eşit olmalıdır. A 30 iken B kaçtır diyor. A yerine 30 koyarsak 28 bölü B kaçtır? Buraya B koyarsak B artı 5. Yani şu durumdaki çıkacak olan A eksi 2 bölü B artı 5 oranı şu durumda çıkacak olan A eksi 2 bölü B artı 5 oranına eşit olmuyor. Şurayı sadeleştirip arkasından içler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile sadeleştirirsek 2 bölü. İçler dışlar çarpımımızı yaparsak 2B artı 10, 3 ile de 28'i çarparsak 84, 2B eşittir 74, bölersek 2'ye 37 olarak B'yi buluruz. Dördüncü soruya gelirsek. 4 kilo elmanın fiyatı 60 TL ise 12 kilogram elmanın fiyatı kaç TL? Elmanın fiyatı ile ödeyeceğimiz miktar ile onun kütlesel miktarı doğru orantılı değişir. Ne kadar fazla kilo alırsak o kadar fazla öderiz. Ve bunlar arasında bir orantı vardır. Yani buradaki 8 kilo elmanın fiyatıyla 8 elmanın miktarı ile fiyatı doğru orantılı olarak değişir. Ne kadar fazla alırsak bu kadar fazla öderiz. Burada doğru orantıyı kuralım. Elmanın miktarı ile Miktar ile fiyat doğru orantılıdır. Bu nedenle birbirlerine bölümleri asla ve asla değişmez. 8 bölü 60. Burada miktarın fiyata oranı, buradaki miktarın fiyata oranına eşit olmalıdır. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce sadeleştirdim. 4 ile sadeleştirdim. 2, 15. Şimdi içler dışlar çarpımımızı yaparsak 2x eşittir 180, x eşittir 90. 12 kilo elmanın fiyatı 90 TL'dir. 5. soruya geldik. 200 gram leblebinin fiyatı x artı 100 kuruştur. Yarım kilo leblebinin fiyatı 3x eksi 400 kuruş ise x kaçtır? Biraz mantıklı düşünecek olursak leblebinin kütlesi ile fiyatı doğru orantılı değişir. Ne kadar fazla kütle alırsak o kadar fazla para öderiz. Bunlar doğru orantılı değişir. Bu nedenle miktar ile leblebinin miktarı ile ödenecek para doğru orantılıdır. Bu nedenle birbirlerine bölümleri hep aynı sonucu vermeli. 200 gram bölü ödenen fiyat yarım kilo ile ödenen fiyatının birbirine bölümüne eşit olmalıdır. Çünkü doğru orantılı değişir. Yarım kilo bu arada 500 gramdır. 3x eksi 400 kuruş. Karşılıklı şuradan 2 0, şuradan 2 0 atıp arkasından içler dışlar çarpımı yapacak olsak 2 ile şurayı çarparsak 6x eksi 800, 5 ile şurayı çarpacak olsak 5x artı 500, 5x'i bu tarafa attık x, eksi 800'ü bu tarafa attık 1300. X'i 1300 olarak bulduk. Burada o kuruştu. Ve x kaçtır? Zaten bize x kuruşmuş. 6. soruya geldik. Bir üçgenin iç açıları 3, 4, 5 ile doğru orantılı biçimde değişmektedir. Bu üçgenin en büyük iç açısı kaç derecedir? Üçgenin iç açıları 3, 4, 5 ile doğru orantılı değişmektedir diyor. Bir üçgeni düşünürsek Üçgenin iç açıları 3, 4, 5 ile doğru orantılı. Bu A açısı, bu B açısı, bu da C açısı olsun. A açısı 3 ile doğru orantılı değişiyor olsun. A açısının 3'e bölümü ile B açısı 4 ile değişiyor olsun. B açısının 4'e bölümü, C açısının 5'e bölümü doğru orantılı değiştikleri için bu bölümlerin sonuçları birbirine eşit olmalı. Doğru orantılı değişiyor. Buradan A açısının 3 kat olduğunu anladık. Şunun karşısına bir K koyacak olursak. A açısı 3K, B açısı 4K, C açısı ise 5K'dır. Bir üçgen iç açıları 3, 4, 5 ile doğru orantılı değişiyor dediğinde bölüm üzerinden yaparak uzun uzun da çözebiliriz veya 3 ile doğru orantılı değişen bir şey 3 kattır. 4 ile doğru orantılı değişen bir şey 4 kattır, 5 kattır deyip yazıp öyle de çözebiliriz. Bu üçgenin en büyük iç açısı kaç derecedir? Bunları topladığımız zaman 3 kat, 5 kat, 8 kat, 4 kat daha 12 kat. Yani 12K eşittir 180. K eşittir 15 olarak bulunur. En büyük iç açı sorulmuş bize. En büyük açı, iç açı şuradaki açıdır. 5K. 5 çarpı 15'ten 75 derecedir. Şimdi burada A, B, C sırasıyla 2, 3, 4 ile doğru orantılı derse o zaman A'nın direkt 2K olduğunu, B'nin 3K olduğunu, C'nin 4K olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü doğru orantılı oldukları için A'nın 2'ye bölümü, B'nin 3'e bölümü, C'nin 4'e bölümü eşit olacak ve onları bir K'ya eşitlediğimizden bu şekilde K'lı olarak sonuçları bulacağız. Bunu sadece burada bir bakış açımız güçlendirsin diye baktık. Devam edelim. 7. soru. Bir baba 3 ve 5 yaşlarındaki iki çocuğuna yaşlarıyla doğru orantılı biçimde harçlık veriyor. 3 yaşındaki çocuk o zaman 3 kat harçlık alırken 5 yaşındaki çocuk 5 kat harçlık alır. Küçük çocuk 24 TL harçlık aldığına göre, yani 3 katın 24 olduğunu söylemiş bize. K'nın 8 olduğunu biliyoruz. Babanın iki çocuğuna dağıttığı toplam harçlık kaç liradır? Büyük çocuğun ne kadar aldığını bulalım. 5 kere 8'den 40. Küçük çocuğun zaten 24 aldığını biliyorduk. Bu ikisini toplarsak 64 TL babanın dağıttığı miktar. 3 yaşındaki çocuk yaşıyla doğru orantılı para alıyorsa 3 kat alır. 5 yaşındaki çocuk yaşıyla doğru orantılı alıyorsa 5 kat para alır.
Bu arada doğru orantılı yerine sadece orantılı dendiğinde de doğru orantı kastediliyordur. Bunu da burada bir değinmiş olalım. 8. soruya geldiğimizde Ali bilyelerini 2 ve 3 ile orantılı, doğru kelimesini kullanmamasına rağmen sadece orantılı demek doğru orantılı demektir. İki parçaya bölebilmektedir. Ali bilyelerini 2 ve 3 ile orantılı iki parçaya bölebiliyorsak 2 ile orantılı parça 2K'dır. 3 ile orantılı parça 3K'dır. Ali'nin bilye sayısı 60 olduğuna göre her bir parçada kaç tane bilye bulunur? 2K ile 3K'nın toplamı o zaman 60'ı vermek zorunda. 5K eşittir 60'tan K eşittir 12 olarak bulunur. Her bir parçada 2 ile orantılı olan parçada 24, K yerine 12 koyduk. 3 ile orantılı da ise 36 bilye bulunur. 9. ve son sorumuza geldiğimizde bir baba cebindeki 99 TL'sini 3 çocuğuna 2, 4 ve 5 sayılarıyla orantılı biçimde dağıtıyor. Her bir çocuk kaç TL para almıştır? 2 yaşındaki yaşıyla orantılı biçimde 2 sayısı ile orantılı biçimde para alıyor. 3 çocuğuna. 2 ile orantılı alan 2K para alır. 4 ile orantılı alan 4K para alır. 5 ile orantılı para alan 5K para alır. Sadece orantılı dediğinde doğru orantılı demektir. Ve bu şekilde paralar alırlar. Bunların toplamının 99'a eşitlenmesiyle K'nın ne olduğunu buluruz. 11K eşittir 99, K eşittir 9. Her bir çocuk kaç TL para alır? 2 ile orantılı alan 2 çarpı 9'dan 18 TL. 4 ile orantılı para alan 4 çarpı 9'dan 36 TL. 5 ile orantılı para alan 5 çarpı 9'dan 45 TL para almıştır. Burada her bir çocuğun aldığı parayı bulmuş olduk. Bu şekilde bu çalışma kağıdımızda noktalamış olduk.